Selamlar. A Y T tarih konu tekrarlarımıza kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise İslam medeniyetinin doğuşu ve ilk İslam devletleri. O zaman hemen dersimize başlayalım. Evet, peki İslamiyet gelmeden önce Arap Yarımadası'nda durumlar nasıldı? Şimdi siyasi birlikleri yok, kabileler arasında kan davaları yoğun, putperestlik yaygın, tabi farklı dinler de var, Hristiyanlık, Musevilik, Haniflik gibi. Fakat en çok inanış putperestlik dinine ait. Geçim kaynağı tarım, hayvancılık ve ticaret. Özellikle ticaret haram aylarında, savaşın yasak olduğu dönemlerde Ukaz panayırlarında yapılırdı. Bu yüzden Ukaz panayırları Araplar için oldukça önemlidir. Hilful Fudul, Erdemliler Derneği. Bu bir teşkilattır. Mekke'ye ticaret için gelen kişilerin can ve mal güvenliğini bu şekilde sağlamışlardır. Cahiliye dönemi. İslamiyet öncesinde Arap Yarımadası'na Cahiliye dönemi denir. Peki Cahiliye dönemi denmesinin sebebi ne? Bilgisiz bir toplum olduğundan, kadınlara yönelik tavrın çok olumsuz olmasından, mesela işte kız çocuklarının diri diri gömülmesi dediğimiz olaylar bu dönemde yaşanıyor. Cahiliye dönemi dediğimiz Arap Yarımadası'nda yaşanıyor. Aynı zamanda işte putlara tapmaları gibi sebeplerden dolayı bu döneme Cahiliye dönemi denmiştir. Evet, hemen geliyorum Muhammedül Emin. Hazreti Muhammed daha peygamberlik gelmeden önce de küçük yaşlarda doğruluğundan, dürüstlüğünden kaynaklı insanlar arasında çok dikkat çekerdi. Ve bu yüzden de ona Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed unvanını vermişlerdi. Şimdi Akabe biatları. Akabe biatlarından önce e, biraz durumdan bahsetmek istiyorum. Hazreti Muhammed'e peygamberlik vahyi iniyor. Sonrasında işte Hazreti Hatice, Hazreti Zeyd, Hazreti Ali Müslüman oluyorlar. Ve bunlar e, İslamiyet'i yaymaya başlıyorlar. Ve İslamiyet'in yayıldığını gören Mekkeli müşrikler bundan rahatsız oluyor. Ve müşrikler Müslümanların üzerinde büyük bir baskı kuruyorlar. Bundan dolayı da Hazreti Muhammed bazı Müslümanların Habeşistan'a göç etmesine izin veriyor. Ve sonra tabii İslamiyet yayılıyor derken Hazreti Muhammed'in yanına Medine'den Evs ve Hazreç kabileleri geliyor. Ve sonrasında Hazreti Muhammed ile bir görüşme yapıyorlar ve buna da Akabe biatları deniliyor. Ve Akabe biatlarında Hazreti Muhammed Medineli Evs ve Hazreç kabilelerini İslam'a davet ediyor. Evet. Haderi ve Bedevi, bu kavramları da bilin. Haderi şehirli demek, Bedevi de köylü. Muhacir Ensar ise muhacir Mekke'den Medine'ye göç edenlere, Ensar da Medineli Müslümanlara denilir. Şimdi artık savaşlara geldik. Bedir Savaşı. Mekkeliler ile Medineliler arasında yapılan ilk savaştır. Ve bu savaşı Müslümanlar kazanmıştır. Bu savaşın sebebi Mekkeliler Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanların mallarını yağmalıyorlar ya da el koyuyorlar. Bunu duyan Müslümanlar tabii ki de çok öfkeleniyorlar. Ve tam o sırada Ebu Sufyan'a ait bir kervanın Medine yakınlarından geçeceği haberi alınıyor. Bunun üstüne Müslümanlar üç yüz kişilik bir orduyla harekete geçiyor. Ve bu savaşı Müslümanlar kazanıyor. Savaşın sonuçlarında yaşananlar ise Bedir Savaşı Müslümanların ilk askeri başarısı olduğu için kendilerine olan güvenleri artıyor.
İslamiyet Arap Yarımadası'nda hızlı bir şekilde yayılmaya başlıyor. Ve çok önemli bir şey vardır ki savaş sonunda ilk İslam savaş hukuku ortaya atılmıştır. E tabi esir alınan müşrikler oluyor ve bunlara serbest bırakılmaları için iki şey sunuyorlar. Ya fidye verecekler ya da aralarından okuma yazma bilenler Müslüman olan on kişiye okuma yazma öğretecekler. Ve buradan da şunu çıkartıyoruz ki Hazreti Muhammed okumaya önem veren birisiydi. Uhud Savaşı. Bedir Savaşı'ndaki yenilgiden dolayı müşrikler intikam almak istiyorlar. Ve yaklaşık üç bin kişiye yakın bir orduyla yola çıkıyorlar. Müslümanlar ise yaklaşık yedi yüz kişi civarındalardı. Savaş sırasında şöyle bir durum oluyor. Aslında başta Müslümanların kazanacağı bir savaş iken okçuların yerlerinden ayrılmasıyla birlikte müşrikler tekrardan harekete geçiyorlar ve bu savaşı Mekkeli müşrikler kazanıyor. Bu savaşta Hazreti Muhammed'in amcası Hazreti Hamza şehit düşüyor. Ve savaş sırasında Mekkelilerle işbirliği yapan Beni Nadir Yahudileri var. Onlar da Medine'den çıkartılıyor. Ve bu savaş Müslümanların ilk yenilgisidir. Şimdi gelelim Hendek Savaşı. Hendek Savaşı'nın sebebi müşriklerin İslamiyet'i tamamıyla ortadan kaldırmak istedikleri için yaptıkları bir savaştır. Yaklaşık on bin kişilik bir orduyla Medine'ye doğru yürümeye başladılar. Ve bu sırada Hazreti Muhammed bir toplantı yapmaya karar verdi. Toplantıda da Selman-i Farisi adındaki sahabe bir fikir öne sürüyor. Diyor ki, şehrin etrafında hendekler kazalım ve savunma savaşı yapalım. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz de bu fikri onaylıyor ve hendekler kazıyorlar. Mekkeliler de bu hendekleri geçemiyor ve o sırada hava koşulları da olumsuz, kum fırtınası yaşanıyor. Hendekleri geçemediler. Hava koşulları kötü. Öyle olunca da Mekke'ye geri dönmek zorunda kalıyorlar. Ve böylelikle Hendek Savaşı'nı son savunma savaşı olarak görüyoruz. Bunun sonucunda dediğimiz gibi Müslümanlar kazanmış oluyor. Hudeybiye Barışı. Medineli Müslümanlar Mekke'de Kabe'yi ziyaret etmek istiyorlar. Ve bundan dolayı da yaklaşık bin beş yüz kişilik bir orduyla Mekke'ye doğru yola çıkıyorlar. Ve Mekkeliler Kabe için yola çıkan Medinelileri Hudeybiye denilen bir noktada barış teklif ediyor. Ve yapılan görüşmeler sonucunda Hudeybiye barışı yapılıyor. Ve buna göre Müslümanlar ertesi yıl gelip hac yapacaklar. Reşit olmayan, bakın burası çok önemli. Reşit olmayan Mekkeli Müslümanlardan Medine'ye sığınanlar Mekkelilere geri verilecek. Fakat Medine'den Mekke'ye geri dönenler kabul edilmeyecek. Bakın bu madde başta sanki Müslümanların aleyhineymiş gibi gözükse de Medine'ye alınmayan Müslümanlar Mekke kervanlarını yağmalıyorlar. Ve bundan sebep Mekkeliler bu maddeyi ortadan kaldırıyor. Yani buradan da neyi anlıyoruz? Eğer size bir yorum sorusu gelirse Hazreti Muhammed'in ileri görüşlü olmasını buradan çıkartabiliriz diye yanıtlayacaksınız. altı yüz yirmi dokuz Hayber'in fethi.
Yahudiler Medine-Şam ticaret yolu üzerinde Müslüman tüccarların kervanlarına saldırıyorlar ve Mekkelilerle işbirliği yapıyorlar. Bu gibi durumlardan dolayı Müslümanlar Hayber'i fethediyorlar. Ve böylece ilk defa cizye vergisi alınıyor. Evet, Mute Seferi. Müslümanlar ile Bizanslar arasında yapılan ilk savaştır. Ve bu savaşa büyük bir katkısı olan Halid bin Velid, Seyfullah, Allah'ın kılıcı unvanını alıyor. Ve geldik Mekke'nin fethi. Mekkeli müşrikler Hudeybiye barışına uymuyorlar. Ve bundan dolayı da Hazreti Muhammed on bin kişilik bir orduyla Mekke'ye doğru yol alıyor. Fakat Mekke'de Müslümanların olması, aynı zamanda gizlice İslamiyet'i yaşayanların olması ve bunların savaş istememesinden kaynaklı halk topluca İslam'ı kabul etti ve bunun üzerine de Hazreti Muhammed genel bir af ilan etti. Ve Kabe'ye giderek Kabe'yi putlardan temizledi. Sonrasında Tebük Seferi, Tebük Seferi Hazreti Muhammed'in son seferidir. Doğu Roma'nın Müslümanlara saldıracağını söylüyorlar. Fakat bu haber asılsız olunca geri dönüyor. Ve Hazreti Muhammed altı yüz otuz iki yılında son kez kalabalık bir grupla hac görevini yerine getirdi. Ardından veda hutbesini okudu. Veda haccından sonra Medine'ye dönen Hazreti Muhammed altı yüz otuz iki yılında vefat etti. Ve Hazreti Muhammed'in vefatından sonra da dört halife dönemi başladı. Bu döneme aynı zamanda Cumhuriyet dönemi de denilmiştir. Çünkü halifeler seçim yoluyla başa geçmişlerdir. Evet, ilk halife Hazreti Ebu Bekir. Peki Hazreti Ebu Bekir döneminde neler yaşanmış? Şimdi peygamberimiz vefat ettikten sonra ortaya yalancı peygamberler çıkmaya başlıyor. Aynı zamanda dinden dönen kabileler, devlete isyan edenler derken Hazreti Ebu Bekir bu kabileler ve yalancı peygamberlerle Ridde savaşları yapıyor ve bunları ortadan kaldırıyor. Ve Hazreti Ebu Bekir döneminde önemli olan bir nokta daha var ki Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Şimdi gelelim Hazreti Ömer dönemine. Mısır, Suriye, Kudüs, İran, Irak, Azerbaycan bu ülkelerin hepsi Hazreti Ömer döneminde fethediliyor. Ve Azerbaycan fethedildiğinden dolayı Türkler ile Müslümanlar ilk defa komşu oluyor. Hazreti Ömer dönemi İslam devletinin teşkilatlandığı bir dönemi işaret eder. Şimdi artık ülkelerin alınmasıyla birlikte sınırlar genişlemeye başladığı için ülkeler illere ayrılıyor ve her birine de vali atanıyor. Toplanan vergi ve ganimetler ile ilk defa devlet hazinesi adı verilen Beytülmal kuruluyor. İlk defa ikta sistemi uygulanıyor. İlk defa hicri takvim oluşturuluyor. Haberleşme sağlayabilmek için askeri posta teşkilatı kuruluyor derken birçok yenilik Hazreti Ömer döneminde yapılıyor. Gelelim Hazreti Osman. Hazreti Osman, Şura adı verilen bir kurul tarafından halife olarak seçiliyor.
Kur'an-ı Kerim ilk defa Hazreti Osman döneminde çoğaltılıyor. Kur'an-ı Kerim ilk defa Hazreti Ebubekir döneminde kitap haline gelmişti. Hazreti Osman döneminde de çoğaltılıyor. Bu dönemde Doğu Roma ile Zatüs Savaşı adındaki bir deniz savaşı yapılıyor ve kazanılıyor. Bu da Müslümanların ilk deniz zaferidir. Ve Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim okurken şehit ediliyor. Bu olayda İslam dünyasında ilk ayrılıkların başlamasına sebep olmuştur. Hazreti Ali dönemi. Şimdi Hazreti Osman şehit edilmişti. Hazreti Ali'den Hazreti Osman'ın katillerini bulmasını istiyorlardı. Hazreti Ali, Hazreti Osman döneminde yaşanan olaylara karıştıklarını tespit ettikleri bazı valileri görevden alıyor. Tabi o zaman Hazreti Ali'den beklenen bir şey var. Hazreti Osman'ın katillerinin bulunması. Bu görevden alınan valiler Hazreti Osman'ın katillerinin bulunması konusunda Hazreti Ali'nin yavaş hareket ettiğini düşünerek ona muhalif bir grup oluşturuyorlar. Ve bu grubun başında Hazreti Muhammed'in eşi Hazreti Ayşe vardı. Hazreti Ayşe taraftarları ve Hazreti Ali taraftarları Küfe yakınlarında karşılaşıyorlar. Ve burada Hazreti Ayşe devenin üzerinde savaştığı için bu olaya Cemel vakası deniliyor. Hazreti Ali ve taraftarları bu karşılaşmayı kazanıyor. Bu sırada Hazreti Osman döneminde Şam valisi olan Muaviye, Hazreti Ali'nin halifeliğine karşı olanlarla birlikte hareket ederek kendini halife ilan ediyor. Ve böyle olunca Muaviye ve Hazreti Ali arasında Sıffin Savaşları yaşanıyor. Sıffin Savaşı'ndan sonra üç tane grup oluşuyor. Muaviye'nin halife olmasını isteyenler, Hazreti Ali'nin halife olmasını isteyenler, bir de hariciler. İkisinin de halife olmasını istemeyen kısım. Ve bu durumlardan dolayı da hakem heyeti kuruluyor. Fakat hakem heyetinden de bir sonuç çıkmıyor ve bir gün bir harici tarafından Hazreti Ali sabah namazına giderken yaralanıyor. Birkaç gün sonra da vefat ediyor. Hazreti Ali'nin vefatından sonra dört halife dönemi sona eriyor ve artık Emeviler dönemi başlıyor. Emeviler Devleti. Devletin kurucusu Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan ile halifelik konusunda anlaşan Muaviye'dir. Başkenti Şam'dır ve bu devlet iki defa İstanbul'u kuşatmıştır. Şimdi Muaviye Hazreti Hasan ile anlaştı demiştik. Fakat Hazreti Hasan vefat ediyor. Ve Muaviye de bunu fırsat bilerek hemen kendisi hayattayken oğlu Yezid'i halife ilan ediyor. Ve böylelikle halifeliği babadan oğula geçen bir saltanat haline getirdi. Şimdi Yezid halifeliğini ilan ediyor. Fakat Hazreti Ali'nin diğer oğlu Hazreti Hüseyin bu olaya karşı çıkıyor. Ve bunun üzerine Yezid Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit ediyor. Bu Kerbela olayı İslam dünyasındaki ayrılıkları daha da derinleştiğini kesinleştirmiştir.
Sonra Abdülmelik başa geliyor. Abdülmelik zamanında da ilk İslam parası bastırılıyor ve Arapça resmi dil olarak kabul ediliyor. Endülüs Emevi dönemine geldik. Endülüs Emevi yöneticilerinin kendi aralarında çekişmeler oluyor ve bunun üzerine Tevaifi Mülük adı verilen küçük şehir devletleri ortaya çıkıyor. E, aynı zamanda Endülüs Emevi döneminde Kurtuba şehri önemlidir. Beni Ahmer Devleti başkentleri Gırnata'dır ve günümüze kalan önemli bir eserleri vardır. Bu da El Hamra Sarayı'dır. Gelelim yedi yüz elli bin iki yüz elli sekiz yılları arasında olan Abbasiler Devleti'ne. Kurucusu Ebul Abbas, başkenti Bağdat'tır. yedi yüz elli bir yılında Çinliler ile Talas Savaşı'nı yapıyorlar. Ve bu savaş sırasında Türkler Abbasilerin yanında oluyor. Ve savaşı Abbasiler kazanıyor. Ve Abbasiler bu olaydan sonra Türklere hoşgörülü davranmaya başlıyorlar ve Mevali politikasını, Mevali politikası Emeviler Devleti'nde Arap ırkçılığıyla alakalı bir durumdu. Arapları diğer ırklardan üstün görüyorlardı. Fakat bu olaydan sonra Abbasiler bu mevali politikasını reddediyorlar ve Türklere ordu ve devlet kademelerini yerleştirmeye başlıyorlar. Bu da Türklerin kitleler halinde artık İslamiyet'e girmesine neden oluyor. İslam ve Abbasiler döneminde Beytül Hikme, Hikmet Evi adında bir ilim merkezi açılıyor. Evet, bugünkü dersimizi de bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.